Hı?
Ha. Kaşığı aç. Hadi gel buradan. Sen solak mı olacaksın?
Değil mi? Sol elini kullanıyor sürekli.
Ya bir tane pasta versene.
Kameraya kaydediyorum.
Çekiyor mu acaba?
Ama
Çekiyor mu acaba?
Kalınını istiyor. <laughs> Al.
Merci.
Çiçekli çatal mı kaşık mı?
Ay ben de açık. Aa!
Git. Bana kaşık verdiler yiyeyim diye. Ama ben...
Birazdan çıkıp
Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Abandı.
Ama yavrum benim.
Ay yazık.
Niye yazık ya, çocuk o. Nasıl yiyecek?
Açmış ya.
Bunu mu? Bunu mu? Onu. Bunu geç. Bu gitsin.
Gitsene abi o tarafa.
birazdan Tesla'ya kardan adam yapacağız yukarı.
Surata bak. Ne o? Uğur böceği mi? O uğur böceği mi?
Biraz muz yesene, muz yesene biraz. Muz yesene.
Muz yedik zaten.
Muz yesene biraz.
No.
<laughs>
Dur sana bak kaşığını hazırlıyorum. Muzlu kaşık. Şöyle muzlarımız. Al. Al anneciğim. Al. İster misin? Kendin yemek Ay.
Çok güzel.
Çok mu büyük annem bu canım? Birazcık küçülteyim mi?